Herkese merhaba takipçiler, ben Mert. Bugün yeni bir Happy Wheels videosuna daha birlikteyiz. Daha çok Happy Wheels videosu istiyorsanız sağ alttan videoyu beğenmeyi, sol alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gençler uzun süredir şey gelmiyordu. Happy Wheels gelmiyordu. Bir çekeyim dedim. Biraz kasıyor. Bunu da John Cena yapmış. Git buradan. Evet. Hayır. Bu mu? Bu ne? Allah belanı versin. Oh çılgın. Çılgın şey. Selam. Git buradan. Sevmiyorum seni. Çok güzel bir şey yapacağım. Patladık, tamam. Bu olmadı. Bozuk bu. Tamam. Hit the watermelon too. Watermelon, watermelon. Sen. Bana ne hediye vermedin lan? Yaşım geçmiş. Yaşım çok yaşlı olabilirim. Ama benim de hediyeye ihtiyacım var. Şurada yemeğim vardı. Al. Şu dayı niye ölmedi? Cin kardeş sen niye ölmedin? Neyse bunu da geçelim. Allah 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 Allah. Koşuyoruz. Sıçtık. <laughs> Ben bunu beceremem ki, ben o kadar pro değilim. Mümin pogocu. Pogoculuğu bıraktım ben. Şunları döndürme işine başladım. Dönüyoruz. Sen geri zekalı. Veledin amcası. Vay tombik kadın. Allah şişko patates yarım kilo domates sen. Allah kendim geliyorum. Kendimi öldürüyorum. Oha kendime headshot attım. Selam. Ne yapacaksın? Kocaman tekerleğe baltayla mı saldıracaksın sen? Sıkıntılı. Dönüyorum. Top gibi. Dönüyorum. Top gibi. Artık mümin pogocu değil, ben mümin tekerlekçiyim. Gençler bundan önceki LoL videosunu da izlemeyi unutmayın. Necip'in oyun olarak ilk videosuydu. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Charge. Abi sıkıldım ben bundan ya. Bunda sadece ilerliyorsun. Pogo Challenge. Fake. Dur çükümü göstereceğim onu. Hoppa. Gel bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi. Abi kastı oyun. Ya ben bunu yapamam. Ben o kadar pro değilim. Throw your kids. Allah küçük velet. Dur küçük velet atamadım. Değişik.
Zıplayan değişik. Çılgın değişik. Blue Challenge. Gençler, babam kapıyı kapattı da. Onun sesi. Oo! Abo! Oğlum bu çok acımıştır lan. Direkt üstüne oturdu çünkü. Ha nerede değişikli amcasını istiyorum ben. Allah! Amca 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 amca. Ne var? Amca benim annem babam nerede? Sen annene baban şöyle oldu. Senin annen hamileydi sana. İşte <laughs> bana geldiler, ben de taksiciydim. Babaannen, biz kaza yaptık, ben kurtuldum, babaannenden öldü. Ben de seni çıkardım. Ben nerede çıktım? Konuya hiç girmeyelim. Ha amca, artık sen benim babamsın. Ben senin baban değilim. Ben senin baban değilim. Bana bir daha sakın baba deme. Ben senin amcanım. Uçan amca. Tamam o zaman amca, bundan sonra hep birlikte miyiz? Tekerleğimiz sıkışıncaya kadar birlikteyiz. Ortadan ikiye bölündüm ama hala birlikteyiz. Sıkıntı yok. Biraz kasıyor. Sword throw. Kılıç şeysi. Sen ol. Sen. Velet nerede? Ne velet oğlum? Velet değil onun adı. Değişik o. Tutuna. Aa! Çok ağır bu ya. Yetişemiyorum. Git buradan. Uuu. Değişiğin arkadaşını öldürdüm. Ben tam bir manyağım. Ben tam bir manyağım. Aa, bunu başarabilirsin. Hadi. Tuttum. Oha, 4 tane. Artık öl. Kendimi öldürdüm. Hayır. Hayır. Şu çocuk ne yapıyor orada? Neyse boş ver, geç. Beceremiyorum ben böyle şeyleri. Gençler, şu anda facecam çekebilecek bir durumda olmadığım için çekmedim. Press tab. Tövbe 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 tövbe. Matrix hard or easy. Matrix. Sen. Ben. Git buradan. Sandalyenin gücü adına. Paçanga böreği. Paçanga ağzına. Oo, kafam koptu. Kafam çok güzel koptu. Hiç böyle kafasını kopan bir insan görmüş müydünüz? Ball throw 4. Selam.
İki tane top. Nothing ne? Dur şu nothing'e bırakacağım. Ne olacak acaba? Git buradan. Ne oldu? Hiçbir şey. İki tane daha top. İki tane daha topu istiyorum ben. Hayır! Hayatımda bu kadar güzel ölmedim biliyor musun? Gerçekten hayatımda bu kadar güzel ölmemiştim. Düştü, sadece kafam koptu. Başka hiçbir şey olmadı. Allah dur kasıyor arada. Go down. Run. Run. Geliyor. Stop. Durdum. Ben gidiyorum. Save. Selam. Neden bu kadar donuyor? Danger. Tehlike. Allah, tekerlek yamuldu, kaçın. Amca bizim tekerleğimiz neden yamuldu? Amca neden yamuk bir tekerleğimiz var? Bak onu kalkıp kazanıyorum. Hah, trollendik. Amca sen niye bu kadar çok trolleniyorsun? Ben trollenmedim evlat. Mert trollendi. Siz düzgün konuşur musunuz? Beni araya sokmayın. Ama sen bizi seslendiriyorsun Mert. Doğru, çok mantıklı. Bence de. Ve ben niye buradan geçemiyorum? Sevmiyorum sizi, gidin buradan. Pogocu değil ben. Değişikle babasını amcasını istiyorum. Computer course. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Allah koş geliyorlar. Değişik. Sana ne oldu? Sıkıntı yok. Beynim yerde. Oley! Kullanabiliriz. Pek de gerek yok aslında bu kadar şeye. Beyinsiz seni gerizekalı. Neyse. Sen hala duyabiliyorum. Duyma o zaman. Gerizekalı. Çok mantıklı. Kasıyor, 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 kasma. Son tüp potasyum. Ben şöyle ders çalışmam lazım, şu an video çekiyorum. Kaç dakika oldu video? Bir dakika bakmam lazım. 8 dakika olmuş. Tamam şunu da bitireyim. Videoyu bitiririm. Allah! Hayatınızda hiç bu kadar güzel bir ölüş gördünüz mü? Gerçekten ben görmedim mesela. Neyse böyle bitireyim ben de. Arka tarafta televizyon açıldı. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Ben benim Kendinize hoşçakalın ve bye bye.